Merhaba arkadaşlar, burası Gazi. Atina'nın eğlence merkezi sayılabilir. Ee, büyük e, eğlence kulüpleri burada. Ee, Yunan sanat camiasının da önemli isimleri e, burada sahne alıyor. Buradaki eğlence merkezleri çok çok büyük eğlence merkezleri, yani bin kişilik, yedi yüz kişilik, bin iki yüz kişilik e, holler e, buradaki eğlence merkezleri. Tam karşımızda grafiti. E, Atina'daki grafitileri görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Bazıları gerçekten e, güzel, gerçekten e, sanat öğelerinin e, içinde bulunduğu şeyler. E, bunlara bir örnek olarak buradaki kocaman e, duvardaki grafitiyi göstermek istiyorum. Gazi'nin emlakla alakalı kısmını internet sitemizde bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.